Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan, bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta evimin içini dizayn edeceğim. Arkadaşlar önceki videoda demiştim size bugün iki video atacağım. Evimin içini dizayn etme videosu da atacağım demiştim. Arkadaşlar bugün iki tane video atacağım. Yani daha doğrusu ikinci videoyu atıyorum. Bugün de evimi dizayn edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Vakit kaybetmeden başlayalım. Gelelim ilk önce evimize. Uzatmayı çok sevmiyorum aslında. Girelim buraya. Eşyalarımızdan yatak alacağım böyle. Renk renk yatak. Şundan lazım. Bu ne? Ha, en. Bu ne? Büyü masası. Ha, alalım. Sonra başka ne alalım? Şundan al. Sabah olmuş. Bir de şurada cam kırılmış. İki tane alacağım. Evet, bir tane olsun. Ya çık. Şey de oluyor mu? Yok, olmuyormuş.
Bu büyü masasından şöyle koyacağım. Ortasına da şunlardan koyacağım. Sonra şuraya iki tane şundan. Ben evlere sandık bulamadım. Ben bu Minecraft'ı çok iyi bilmediğim için sandık şu. Beste daha iyi biliyor bu şeyi Minecraft. Çünkü o başladı ya. Öbür Minecraft'ı da ben daha iyi biliyorum. O da bunu daha iyi biliyor. Ben de bunu daha iyi bilmiyorum. Görünüşleri falan değişik ya, o yüzden. Yoksa ben gerçek Minecraft'ı da biliyorum. Oynadım bir kere. Zaten videosunu da çekmiştim. Şimdi şey lazım bana. Neydi? Merdiven. Şurada vardır o, evet. Burada. Şunu bırak. Şunu bırak. Kalsın onların ikisi. Şimdi bir de şey lazım ya. Onun adı neydi? Bir şey lazım da gene unuttum. Abi şuralara oturma yeri de ekleyeyim ben. Bir de bunun yanına çalışma masası yapayım. Çok güzel olur. Bunlardan koyacağım buraya. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık kısık gelebilir. Sesim kısık değil ama neden? Biliyor musunuz? Hastayım. Dur, çok yakın oldu. Şunu şey yapacağım ben. Birazcık şuraya getireyim. Gene yakın oldu şuraya. Böyle buraya yakın oldu. Ben de bir garibim ya. Hep diyorum böyle. Güzel oldu bu. Buraya ben özel eşyalarımı yok. Öyle yapmayacağım. Şundan koyacağım. Bunu da tam şuraya koyacağım.
Hazır mı ev? Evet arkadaşlar, evim bitti. Bu kadar basit. Dur, oyundan at. Ay attı diyorum, çıktı. Reklam. Arkadaşlar kılıcı yaptım. Çünkü I yapınca böyle oluyor. Evet arkadaşlar, XD kılıcı bu. Şimdi bunu kullan. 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 Bunlar kullan. Bunu kullanamadım. Kullansana. Nasıl bir zırh bu? <laughs> Minecraft zırhından 1000 kat değil. <coughs> Böyle olsun o zaman ev. Arkadaşlar evimiz böyle olsun. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın demeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok çok seviyorum. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ama arkadaşlar bu hasta günümde abone olun. Çok sevinirim 30 aboneye çıkarsak. Abone olun. Hem sevineyim hem de güzel olur. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve abone olup like. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Abone olmayın. Şaka yapıyorum. Abone olun, like atın ve görüşürüz ve bay bay. Bay bay.